Bugün Demirdöküm'den aldığımız NİTROMİKX markalı kombi tanıtacağım. İlk önce arkadaşlar şalteri açıyoruz. Şalteri açtıktan sonra bu şekilde kendine geliyor kombimiz. Ardından bu tuşla açıyoruz. Açtıktan sonra gazı açmamız lazım. Gazdan sonra da arkadaşlar sıcak su ve soğuk suyun vanalarını açıyoruz buradan. Soldaki sıcak su, sağdaki soğuk su arkadaşlar. Ben ikisini de normalde 45'e ayarlamıştım. 45 derecede. Fakat peteğin içerisindeki sular sürekli gezdiği için 45'te kalmaları imkansız. Yükselmesinde sorun yok. Gene o illaki 45'e gelir. Bar seviyesi de önemli arkadaşlar. Bar seviyesinin en fazla 1.8, 1.9 olması lazım. 2 veyahut da üstü olunca biraz fazla yaktırabilir. Öyle sorunlar olur. Ardından bu tuşla hangisinin açık hangisinin kapalı olduğunu gösteriyor. Yani bunu ayarlayabiliyoruz. Reset tuşu bazı bozduğumuz ayarları tekrardan en başa döndürebiliyor. Ardından bu tuşla arkadaşlar yukarıdaki mesela peteğin bu makarayla peteğin derecesini ayarlayabiliyoruz. Yükselip veyahut da alçaltabiliyoruz. İkisinde 45 olduğunu göstermiştim. Burada da alt tarafa gösterdim. Alt taraftaki de musluğun, yani musluktan akan suyun derecesini yükseltip düşürebiliyoruz. Burası böyle arkadaşlar. Bar geri yükseldi. O tekrardan düşer. Arkadaşlar bir de size şeyi göstereyim. Suyu kombiden harcamadan sadece güneş enerjisinin suyunu almamızı göstereceğim. Yani o şekilde duş alabiliriz. Herhangi bir suyu kullanabiliriz öyle. Ama sadece sıcak suyunu kullanabiliriz. Soğuk suyunu kullanmamız için sağdaki vanayı da çevirmemiz lazım. Ama sağdaki vanayı da çevirirsek peteklere su gitmez. Böylece petekler de soğur. O yüzden sağdaki vanayı ellemiyoruz arkadaşlar. Sıcak suyun kombi yerine güneş enerjisinden nasıl kullanılacağını göstereceğim şimdi. İlk önce alttaki sıcak su vanasını arkadaşlar kapatıyorum. Çünkü güneş enerjisindeki suyu alacağım. Bu sıcak su kapanınca bu şekilde sorun yaratmaz. Sıcak ve soğuk suyu açıp kapatmak için iki tane vana olacak arkadaşlar böyle. Bu vanalar daha çok banyoda, duşta falan oluyor. Yani bu iki vananın hangisinin sıcak hangisinin soğuk olduğunu anlamak için musluktan herhangi bir musluğun sıcak bölümüne getirin ve iki musluktan birini de açıp kapayın. Yani en başta alttakini açıp açarsınız, kapatırsınız. Oradaki sıcak su azalır veyahut da kapanırsa işte o musluk sıcak suyu musluğudur. Aynı şekilde zaten üstteki musluğun da soğuk su olduğunu anlayabilirsiniz öyle. Ben daha yeni kombiden sıcak su bölmesini kapattım. Çünkü enerjiden almak istiyorum o sıcak suyu. Böylelikle aylık gaz tutarından düşürebiliriz fiyatı. Yani bu da cebimde işler. Bizim sıcak su vanamız alttaki. Ben sıcak su vanasını bu şekilde açıyorum. Yani kapalıydı çünkü kombiden alıyorduk biz suyu. Sıcak suyu da aynı kombiden alıyorduk. Ben kombideki vanayı kapattım. Buradaki vanayı açtım. Şu anda görelim bir de. Evet arkadaşlar bu kadardı. Bu şekilde yaptığım gibi de aylık cebinizden çıkacak parayı da azaltabilirsiniz. Kombi yerine güneş enerjisinden alabiliyoruz. İşinize yaradıysa arkadaşlar kanalımızın büyümesi için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Video işinize yaradıysa arkadaşlar veya aklınıza takılan bir şey olduysa yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Teşekkürler.